Anadolu'nun her yeri çok güzel sevgili izleyenlerimiz. Bozkır ilçesinin güzelliklerini ve o güzel değerlerini sizlere aktarırken yolumuz yavaş yavaş Bozkır yaylalarına düşüyor. O kapısı olmayan, gönül kapısı açık olan Kıl Çadır'a doğru ilerleyelim. Hadi bakalım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah'a şükür hamdolsun bizler de iyiyiz. Sarıkeçililerin çadırına geldik.
Sarıkeçili çadırına geldiniz. Buyurun içeriye geçin.
Geçelim efendim. Sağ olun.
İçeride muhabbetimize devam ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Merhaba. Bereketli olsun çadırınız efendim. Sağ olun. Merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Efendim çadırımıza geldik, soluklandık. Hem çadırımızın sahibi hem de Sarıkeçililer Dernek Başkanımız İbrahim Başkanı bir mikrofon uzatacağız.
Ben İbrahim Yağal.
Bildiğim kadarıyla Türkiye'de son konar göçer hayatını yaşayan Sarıkeçililer var. Siz de bir dernek kurmuşsunuz Sarıkeçililerle ilgili. Hem derneğin ismini alalım. Bununla alakalı çalışmalarımız var mı? Ee, bir de niçin bu derneği kurduk? Yani nereye katkı koyacağız?
Ee, derneğimizin ismi Göç Eden Sarıkeçililer Türkmenler Dayanışma ve Kültür Derneği. Derneğimizin kuruluş amacı e, bu kılgeçinin ormanda otlatmasının tamamen yasak olmasından sonra e, bizim de başka bir gelirimiz olmayınca mecburen bu kılgeçi üzerinden gelirimiz var. Biz bu konuda bir takım müracaatlarda bulunmak istedik. E, kendimizi e, bildirmek istedik ve böyle bir dernek kurmaya ihtiyaç duyduk. Derneğimizin e, yani çok büyük bir faaliyeti olduğunu söyleyemem. Bir şölen gibi herhangi bir tanıtım gibi bir e, faaliyeti yok. Sadece derneğimizin faaliyeti göç eden Sarıkeçililerin sıkıntılarını, dertlerini e, dile getirip sorunlarını anlatabilmek amaçlı kuruldu ve bu amaçla da devam ediyor. E, göç eden Sarıkeçililerin zaten her zaman her yerde bir e, sıkıntısı vardır. Çünkü kendi yaylamız yok, kendi kışlağımız yok. Her gittiğimiz yerde belli bir e, yerlerden ama kiralama olur ama ormandan izin alarak bu şekil devam ettire geldiğimiz bir meslektir bu. Hala da bu şekil devam etmektedir. Bunun için e, bir sürü sıkıntılarımız oluyor. E bunları gerekli yerlere iletmek için de mutlaka böyle bir derneğe ihtiyaç e, duyuyorsun. Onun için e, derneğimizi iki bin on iki yılında kurduk ve o yıldan beri de Sarıkeçililerin sorunları üzerinde faaliyet göstermektedir.
Efendim Sarıkeçili yörüklerini biz merak ediyoruz. Onların konar göçer hayatını bize anlatabilir misiniz Sayın Başkanım?
Şimdi e, Sarıkeçili Yörükleri tamamen zaten konar göçer hayata bağlı bir yaşantısı vardır. E, eğer şöyle özetleyebiliriz. Kış mevsimini Akdeniz sahillerinde, yaz mevsimini de Konya'nın, e, Torosların işte Kadınhanı'na, Ilgın'a kadar uzanan kollarında, işte şu andaki olduğumuz bölge Bozkır, Hadim, Taşkent gibi bölgelerinde yazlarında buralarda geçiren bir e, toplumuz. E, kışın, kış mevsimini sahilde geçirdikten sonra Nisan'ın son haftasında, Nisan'ın on beşinden sonra işte yirmisi, Mayıs'ın ilk haftasına kadar oradan hareket ederiz. Günübirlik konup göçerek, belirli mesafe gidip belirli süre dinlenerek e, Toroslara çıkarız. İşte bir kısmımız e, Bozkır'a, bir kısmımız Konya Seydişehir'e, bir kısmımız e, Ilgın'a, Kadınhanı'na kadar giderler. Bir kısmımız da Hadim, Taşkent, Ermenek, e, Karaman'a bağlı bir takım e, yaylalarda. Yani genelde Torosların kollarında e, yaz aylarını göçür, geçirirler. E, burada e, en az Eylül ayına kadar kalırlar. Eylül'ün ilk haftasından başlayarak tek tek e, herkesin artık o günkü yaşam şartına göre, bölgenin e, hayvan otlatma durumuna göre e, adam hayvan otlatma sahası azalır, otlak daralır, biter, göçer. Ama Eylül'den önce göçemeyiz. Yani Sarıkeçili'nin yaşam şartı budur. Tek geliri kılgeçi. Kılgeçiden ürettiği işte e, oğlaktır. Yani sattığı işte sütünden peynirinden çok fazla bir gelir elde etmez ama o da ihtiyacını karşılar. Yani Sarıkeçili yörüğünün geçim şekli budur. Ee, Türklerin Orta Asya'dan genellikle Oğuz boylarının geldiği tarihten beri bu konar göçerlik devam ediyor. Bakalım ne kadar daha devam eder onu da bilmiyoruz. Gerçi bizim son zamanlarda bir yerleşim e, şeyimiz de var, projemiz de var. O da e, şu anda hak sahipliği belirlendi, yer belirlendi.
Nerede olacak bu efendim?
E, Karaman'a bağlı Kisecik köyünde. Evet, orada yer.
Yerleşik düzene geçme gibi bir düşünceniz var mı şu an için?
Bu e, daha önce başladıydı zaten. E, bunun ana nedeni de iki bin beş yılı gibi E, tamamen kılgeçinin ormanda otlatmasını bir e, yasakladılar. Tamamen zaten yasak olan şeyin üzerine gittiler desek daha uygun olur. E, görüldüğü yerde ceza yazılması, zabıt tutulması gibi bir yasa e, çıkarttı. Zaten yasaktı. E, buna özel özel ormancı timleri kurdular. Nerede kılgeçi bulursanız zabıt tutun falan. E, durum böyle olunca birçok yan geliri olup da e, başka bir gelire bağlı olan vatandaş elinde kılgeçisini sattı. E, tahmin ediyorsam e, Ege bölgesinde falan bu yönde tükendi kılgeçi. Ama biz tek Sarıkeçililerde kaldı. Çünkü Sarıkeçinin zaten başka bir geliri yoktu. E, gizlenerek, saklanarak bir şekilde e, o işi devam ettirdik ve bu süreç içerisinde de e, artık bu işin sonunun olmadığını, bu, te, bu şekilde bu işin devam ettirilemeyeceğini görerek e, bu konuda e, hem yaşam durumumuzu hem de e, iskan olmak istediğimizi belirten bir dilekçeyle e, Ankara'ya başvurduk. Bakanlığa başvurduk ve bunun üzerine de bu yerleşim süreci başlamış oldu. Kılgeçinin Türkiye'de bitirilemeyeceğini, bir geçim kaynağı olacağını ve e, bunun ormana karşı e, eksilerinden ziyade veya eksileri kadar artılarının da olduğu ormana e, incelendi, görüldü e, ve bunun üzerine serbest otlatım yasası çıkartıldı iki bin on ikide.
Şimdi ben bunun üzerine şunu söylemek istiyorum. Aslında işiniz zor. Bunu birazcık kolaylaştıralım. Biz gelirken yanımıza Sarıkeçili böyle türkü dostu bir ablamızı getirdik. İsterseniz bu güzel muhabbetin üzerine Sultan bacımıza mikrofonu uzatalım istiyoruz.
Çok memnun oldum. Sultan Bacı'yla da aynı anda akraba çıktık. Yeni tanışmamıza rağmen hakikaten akrabamız olduğunu da öğrendik.
Onu akrabalarıyla buluşturduk. Onun bir duygu düşüncelerini alalım istiyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle çok sağ olun. Allah razı olsun diyoruz. Beni böyle akrabalarımla buluşturduğunuz için. E, buraya gelince duygulanmamak, o e, çocukluğumu hatırlamamak elde değil. E, bizim de aynen böyle beş direkli çadırda doğdum, büyüdüm. Aynı düzen e, hiç kaybolmamış. Gerçekten o Sarıkeçili yörüğün yaşantısı, hayatı aynen devam ediyor. Benim çocukluğumdaki e, anne baba zamanındaki düzenin aynısı devam ediyor. Sağ olsunlar akrabalarımız gerçekten gerçek bir Sarıkeçili yörüğüm.
Evet. E geldik tabii ki sizi akrabalarınızı buluşturduk. E, sazınız da var, böyle bir kelam eder misiniz diyeceğiz size.
Evet, Denizli'den geldik. Bir Denizli türküsüyle onları selamlamış olalım.
Kalenin ardındayım aslanım, saatin dördündeyim. Eller seni ararken aslanım bir tanem, ben senin derdindeyim. Eller seni ararken aslanım bir tanem, ben senin derdindeyim. Rafta altın seni aslanım, gizliden sevdim seni. Zalim anan duyarsa aslanım bir tanem, hem seni döver hem beni. Zalim baban duyarsa aslanım bir tanem, hem seni döver hem beni. Kalenin ardı bostan aslanım, şen olsun bu gülistan. Bizim elin kızları aslanım bir tanem, ne yün giyer ne fistan. Bizim elin kızları aslanım bir tanem, ne yün giyer ne fistan.
Şimdi artık tamamen yani yerleşeceksin, bu hayatı bitireceksin diye bize bir mecburiyet yok. Ama bizim e, iskandaki, yerleşimdeki e, ilk başlangıcımız artık bu hayvancılığın ormanda yapılamayacağına dayalı bir fikrimiz vardı. Yani evlerimiz yapılırsa, hayvancılığa dayalı ahırla beraber ev yapılırsa biz artık oraya çekilir, e, orada e, yapabildiğimiz kadar yerleşik hayatta yaparız gibi bir düşüncemiz vardı ama bir yerleşip oturacaksın diye bir mecburiyet yok. Artık bunu yapabilecek olan, sürdürür bu işi e, yapmak isteyen, yapabilecek durumdaki olan vatandaşlar aynı bu kültürü sürdürür. E, yapamayıp da artık o işe gücü yetmeyen, yaşlanan, e, ben bu işten artık e, bezdim, yapmak istemiyorum diyen de orada hazır evi olur.
Yaşlanmış.
Gider oturur, yerleşik hayatta yine hayvancılığa dayalı bir iş mi yapar? Artık e, orada kendi yeteneğince ne yapabilirse öyle yapar.
Sayın Başkanım, aslında konar göçer hayatını belki yüzyıllardır devam ettiren bir Sarıkeçililer var. Ve Türkiye'de de artık bu konar göçer yaşantıyı devam ettiren tek yörükler değil mi Sarıkeçililer?
Evet.
Dolayısıyla gitmiş oldukları yerlerde, konakladığınız yerlerde o göçebe hayatınızda mutlaka karşılaştığınız zorluklar vardır. Genel olarak bunları nasıl adlandırabiliriz efendim?
E, hep konar göçer diyoruz da. E, konar göçerin hepsi yüz seksen hane kadar.
O kadar kaldı.
Bundan e, üç beş yıl önce yüz elli altı haneydi. Hani e, ayrılanlar oldu. İşte evlenip hane kuranlar oldu. Yani yüz seksen haneyi geçmez. Göç eden Sarıkeçili grubunun sayısı bu kadar. Köye muhtar olmuş adam. Adam muhtar olmadan önce halka demiş ki ben bu, beni muhtar yaparsanız köye Sarıkeçili getirtmeyeceğim. Yani Sarıkeçili gelmediğinde o köyde ne olacak bilmiyorum. İşte birinin üç beş tane hayvanı vardır. E, o otlatacak. Onun oyunu alabilmek için vaatte bulunuyor. İşte ben diyor köyüme yörük getirmiyorum. E gidiyor işte atıyorum yerel idarelere işte soruyor. Mesela kaymakam soruyor niye getirmiyorsun? Halkım istemiyor. Halbuki halkının haberi bile yok. Biz bunlara da karşılaşıyoruz. Evet.
Yörüklerin çok özel bir yanı var. Bulundukları bölgeye zarar vermeyen, doğanın o dengesini en iyi şekilde sağlayan, e, avlanma yoktur. Sadece kendi hayvanlarını besler giderler değil mi?
Kesinlikle. Ben şöyle diyebilirim. Ee, en az yirmi yıldır bizim yörüklerde artık av işi bitti. Ha, öncelerde vardı benim çocukluğum döneminde, yani babam zamanında, hani dedem zamanında. O zamanlarda av vardı.
Evet.
Ama şu anda gidin e, bütün şu anda göçer Sarıkeçili'nin çobanlarına bakın, sırtında bir tane tüfek bulamazsın. Av yapmazlar. Ha varsa da e, yani işte dağda kurt gelir, bir şey olur. Onda yine havaya ateş etmek şartıyla kullanırlar yani. Öyle bir e, av işi falan olmaz. Ormana geldiği zaman inanın ormanı Sarıkeçili yörüğü Bir şuradaki fidana çocuğu gibi bakar. Keseyim, kırayım. Mümkün değil yani. Mümkün mertebe yapmaz. Ha, hasbelkader çocuktur, bir dalını kırar. Onu da tembihlerler yani, işte günahtır, şeydir.
Zaten o kültürde büyüdüğü için çocuk da zarar vermez değil mi efendim?
Yani çocuk da zarar vermez.
Çok.
Yani ben bazen görüyorum bazı yerde ağacın gövdesini adam ortadan kesmiş şöyle ya, e, insaf yani. Bu ormanlar bizim. Bir sarıkeçili onu kesinlikle yapmaz. Daha hiçbir yörüğün konak, konakladığı yerde, göçtüğü yerde yangın çıkmamıştır. Dikkat ederler. E, bu adam dağda üşür ateş yakar, evinde zaten sürekli odun ateş yakar. Yani bunlara rağmen daha bir yörüğün yangın çıkarttığı yoktur ortada.
Yörük Hasan'ın çardağı sultan, gezdikçe gümler. Alim alamadı seni sultan, gücünden inler. Alim alamadı seni sultan, gücünden inler. Hayde sultan, hayde bre haganın çaydan geçelim. Pazar bozulmadan Mari Sultan, kıvrak seçelim.
Yangına dayanıklı orman dikiyorlar, işte şeritler yapıyorlar. Ya ben bakıyorum o gazel kuruduğu zaman yine yanar. Bunun yerine oralara kıl keçi koysan da orada otlatsan o otu yer, tırnağına kırar, o yardım projesinden daha katkılı olur, daha faydalı olur. Yamaç bölgelerde hayvan otluyor. O yamaçlarda hayvan gidip geldik sıra e, patika dediğimiz çığırlar açar. Tamam mı? Ne yapıyor? Toprağı merdiven merdiven çığırlıyor. Aşırı yağmur yağdığı zaman o suyun akıntısını o hayvanın çığırları durduruyor. Aşırı sel, yani e, hızlı akımları engelliyor. Hem ağacın or- su almasını önlüyor hem de o erozyon dediğimiz işte sel gibi toprak kayması bunları önlüyor. Hani buralar falan düşünülmeden kılgeçinin ormanda otlatılması, yasak olması e, bizce yörük olarak biraz bize mantıksız geliyor ama tabii karar devletindir, ona bir şey diyemeyiz. Bir de e, özellikle şunu devlet büyüklerimizden istiyorum. Bir yerde e, bir orman projesi yapılırken Orada bir sarıkeçilinin, bir hayvancılığın olduğunu da göz önüne alırlarsa bizim için bu kültürün yaşatılmasında daha faydalı olur. Çünkü e, bizim her yıl hayvan otlattığımız yerde bakıyorsun e, birisi geliyor özel bir dikim yapıyor. Birisi geliyor işte bir kesim yapıyor. E, şuralarda bile hiç gereksiz e, mesela bazı yasaklamalar oldu. Bize göre gereksiz, belki devletçe çok önemlidir, orasına bir şey diyemiyorum ama ha burada yapılan hayvancılık da göz önüne alınırsa yörüklerin, sarıkeçilerin biraz daha, özellikle hayvancıların biraz daha hayvancılık yapma e, sektöründe işleri daha kolay olur.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Sarıkeçili Yörüklerin çadırında ağırlandık. En iyi şekilde ağırlandık. Çayımızı içtik, karnımızı doyurduk. Heybemize de kültür doldurduk. Bizleri YouTube kanalımızdan ve Facebook sayfamızdan takip edebilirsiniz. Bir dahaki programda buluşmak ümidiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Allah'a ısmarladık.